Merhaba arkadaşlar. Şu anda her şeyin bittiği noktadayız. Evet, her şeyin bittiği yerdeyiz. Roblox'ta her şeyin bittiği oyundayız. Kivetekya. Evet, Kivetekya ne halde? Gerçekten hiçbir şey demek istemiyorum. Arkadaşlar. Hayır, olmadı. Kivetekya olmayacaktı. Ama ben elimden geleni yaptım. Ama devam edebilirim. Ve devam etmek istiyorum. Zıpladığımızda ne kadar yükseğe zıplıyoruz gördünüz mü? Bu oyun niye böyle bozuk? Evet. Bu oyun neden bu kadar bozuk? Neden bu hale geldi? Hepsi bu videoda. Evet arkadaşlar, şu an Kivetekya'dayız. Gerçekten anlatmak istemiyorum. Yani zıplayınca görüyorsunuz. Haritanın içinden geçilmiş. Otopark. Of, küfürler. Evet. Arkamda küfür yazıyor. Evet. Arkamda çok kötü küfür yazıyor arkadaşlar. Bu küfürleri kim yazdı? Ben mi yazdım? Ne oluyor haritaya? Neden etrafta küfürler var? Ve Muhammed ve benim ile ilgili kötü sözler yazıyor. Neden? Evet. Size şimdi bunu açıklayacağım. Bir yandan da haritayı gezeceğim. Haritalar ne olmuş diye. Arkadaşlar, bilir misiniz? Büyük ihtimalle bilmiyorsunuz. Ee, ama benim eski okulumda, hani bakın şurada şu otoparkın olduğu yerde eskiden yorumlara dört diye Kivetekya ile ilgili en son çektiğim videoda burada açık koleji vardı ya, işte oraya kaldırdım. Çünkü artık o okulda okumuyorum. Ve o okulda ok- ok- okuduğum zamanlarda gerçekten konuşamıyorum. Mehmet diye gerçekten çok sinir bozucu, kötü, zorba bir çocuk vardı. Ve sürekli Kivetekya'yı hackleyeceğim deyip duruyordu. Ee, hacklenme konusuna geleceğiz. Yangın, evet.
Evet. Mehmet'in bunu nasıl yaptığını bilmiyorum. Fakat <coughs> haritayı ben bu şekilde yapmadım. Camiyi ne yapmış? Camiyi buraya almış. Gerçekten çok kötü. Haritayı bu şekilde ben yapan ben değilim. Evet Mehmet. Gerçekten ben niye oyuna böyle bir zarar vermek isteyeyim? Her şey çok kötü. Tavan içinden geçiyoruz. Tamam. Arabalara bir şey yapmamış arkadaşlar. İlk arabayı alacağım. Evet. Haritayı gezelim. Evet. Her şey çok kötü olmuş. Evet, o orayı göstermemeye çalışacağım arkadaşlar. Gerçekten o kısmı göstermemeye çalışacağım. Hiçbir video için editle uğraşmak istemiyorum. Ondan dolayı direkt geçeceğim. Ben niye oyunuma küfür yazayım? Neden böyle şeyler yapayım? Bakın burayı boş bırakmış. Düşüyoruz şu anda. Öldük. Oyunun durumu neden bu şekilde? Dediğim gibi. Mehmet. Evet. Büyük ihtimalle Mehmet'i tanımıyorsunuz. Bakın ya. Zıplıyoruz, iki metre çıkıyor ya. Gerçekten sinirlerim çok bozuk. Açıyı ben sildim, bunları yaptım. Ne yapmış? Haritanın diğer kısmı kim bilir nerede? Ne yaptıysa. Anam düşüyoruz gene. Evet. Hepsi Mehmet yüzünden oldu. Ve nasıl yaptığını bilmiyorum. Ağaça uçuyor. Her şey silinmiş. Şuranın üstüne kendime bir uçma komutu vereceğim. İnşallah bu kadar akıl etmemiştir. Elimden almamıştır yani. Admin şeyini. Ve hesap oyunun güvenliği sağlandı artık. Merak etmeyin, hiçbir şey yapamaz. Artık o oyuna girdiği zaman otomatikman banlanıyor. Of of. Hiçbir şey yok. Bomboş. Görüyorsunuz. Evin ev birazcık dışarıda. Köy yok.
Gerçekten çok kötü. Burada niye bir çıkıntı var buralarda? Cami ya. Camide bir sürü küfür vardı. Ben sildim. Gerçekten arkadaşlar çok kötü. Orayı göstermek istemiyorum. Ama oyunu geri düzelteceğim. Bundan şüpheniz olmasın. Oyun geri düzelecek. Arkadaşlar oyunu kapatacağım. Kapatamayabilirim. Sinema ile bir şeyler yapmış galiba. Baksanıza bunun üst, içinden geçebiliyorum. Bakın normal bir duvarın geçememem lazım. Of. Bir de şeyden korkuyorum. Biri bu oyuna girip de aşağıdaki küfürleri görüp beni Roblox'tan banlatabilir. Kötü şeyler yazıyorum diye. Ama aslında ben yazmadım. Oyunu gerçekten düzelteceğim arkadaşlar. Gerçekten düzelecek. Hiç merak etmeyin. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Bu ne mesela? Ben oyun ben oyunuma Roblox'ta bir item koymadım ki. Çok saçma şeyler var. Gerçekten. Neyse. Daha pek daha konuşmak istemiyorum. Kivetekya uzun süredir böyle. Yorumlarda gördüm. Ben de bir açıklık getir getireyim dedim. Kivetekya'nın durumu bu. Daha bir şey söylemek istemiyorum. Kivetekya düzelecek. Her şeyin bittiği nokta değil de başladığı nokta olabilir. Neyse. İnşallah mutlu haberlerle, mutlu bir şekilde görüşelim tekrardan. Ağaç eve bakmak istiyorum son olarak. Sonra videoyu kapatacağım. Şuradan flame'i kapatacağım. Tüm roketler, uzay her şeye gitmiş. Tamam. Hadi bakalım. Şu düğmeye basacağım. Tamam. O zaten arkadaşlar bir oyun yapımcısı olmadığı için rastgele bir şeyler yapmış. Animasyonlar duruyor mu? Duruyor. Ay, ay. Gerçekten çok sinir bozucu. Evde sanırım bir sıkıntı yok ağaç evde. Evet. Bakayım şuraya. Oyuncaklar. Evet, oyuncaklar da yerinde. Son olarak buraya bakayım.
Evet, tamam. Eve bir şey yapmamış. Büyük ihtimalle daha hiçbir bok bilmediği için bu ev grupluydu. Direkt evin tümünü seçmiş. Neyse, kötü konuşmak istemiyorum bu videoda. Arabalarda bir sıkıntı yok. Ona sevindim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Gerçekten. Hoşça kalın yani. Hoşça kalın. Hiç böyle kötü haberler duymayın. Çünkü gerçekten çok siniriniz bozulabiliyor bazı zamanlarda. Videoyu kapatmak istiyorum. Hiçbir şey demeyeceğim. Görüşürüz.